Selamünaleyküm arkadaşlar. Hava yağmurlu. Gördüğünüz gibi motorumuz içeride tamir ediliyor. Her gün parçasıyla arasıyla masraf yetişmekten bıktım gerçekten. Rabbim canlara da yardımcısı olsun. Ne yapalım? Elimden geldiği kadar mücadele ediyorum. Yapamadığımızda Allah affetsin ne diyelim. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Rabbim kimin ne derdi sıkıntısı varsa derman eylesin inşallah. Yağmur, Rabbim Rabbim bu yağmurda o canların yardımcısı olsun. O sokak hayvanların yardımcısı olsun inşallah. Rabbim kimseyi zor durumda bırakmasın. Rabbim kimseyi zor durumda bırakmasın. Amin inşallah.
Gel.